Burası Espiye Soğukpınar yolundaki Direkbükü köyü. Sel burada evleri bakın almış, aşağı indirmiş. Bu evde yaşayanlar yarım saat önce evden çıkabilmiş. Şimdi hükümetin bakanları diyor ki vatandaşa dere yatağına neden ev yapıyorsunuz? E peki Sayın Bakan, şu ilerideki caminin önündeki açık yeşil olan okulu buraya kim yaptı ve kim ruhsat verdi? Dere yatağına okul olur mu? Yani eğer tatil olmasaydı öğrenciler bu okulun içinde olacaktı. Derenin yatağına okul yapıyorsunuz, cami yapıyorsunuz, sonra da vatandaşı suçluyorsunuz. Bakın burada buraya yapılan su akarı için yapılmış e, dehliz bile suyun şiddetiyle uçmuş durumda. Burada keza evlerin altından su geçmiş durumda. Yani bunlara ruhsatı verip buralara bu yapılaşmaya müsaade eden kimler?